Herkese selamlar. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Boğazlarım fena halde şişmiş. Bugün sizlerle beş yüz otuz sekiz nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğini konuşacağız. otuz bir Mayıs yani dün itibariyle resmi gazetede yayınlandı. Hemen haber kanallarında yine eksik bilgiler, yanlış değil ama eksik bilgiler dolaşmaya başladı. Bununla alakalı olabildiğince detay vermeye çalışacağım. Çünkü bu konu biraz daha üzerinde değişikliğe söz konusu olacak bir konu. Şöyle ki beş yüz otuz sekiz nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğinde Gelir İdaresi Başkanlığı demiş ki e, portallar üzerinden aracılık edenler, web sayfaları üzerinden aracılık edenler ve bunlarla alakalı servis sağlayıcılar, sosyal medya aracıları vesaire bu gibi işlemlerde alışa ve satışa, ticarete taşınır olsun, taşınmaz olsun, emtia olsun hiç fark etmez. Mal ve hizmetlere aracılık edenlere diyor ki her iki tarafın bana bilgilerini yükle, bana bunların hepsi bilgilerini gönder. Dolayısıyla insanlar üzerinde bir hakimiyet, bir otokontrol sağlanacak gibi aktarılıyor konu. Ama konu net olarak bu şekilde değil aslına bakarsanız. Biraz daha detaylı anlatılması gerekiyor. İsterseniz beş yüz otuz sekiz nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğine resmi gazetede yayınlandığı şeklinde hemen hızlıca bir göz atalım ve bunlar üzerinden değerlendirmeler yapalım. otuz bir bin sekiz yüz elli iki nolu resmi gazetede otuz bir Mayıs itibariyle yayınlanan, e, yasada direkt şu şekilde diyor. Amaç ve kapsam her zaman önemlidir çünkü her bir şekilde yasanın lafzı ve ruhu, yani yazım şekli ve ifade edildiği şekli, algılandığı şeklinin birebir örtüşmesi gerekmektedir. O yüzden amaç ve kapsam en başta belirtilmiş ve diyor ki vergiye uyum düzeyinin ve kayıt dışı ekonomiyle mücadelede etkinliğin artırılmasına hizmet etmek amacıyla vergi kanunları çerçevesinde vergiye tabi olay ve bu olaya ilişkin işlemlerin kavranabilmesi büyük önem haizdir. Yani Gelir İdaresi Başkanlığı vergiyi doğuran olayın oluştuğu anı sorgulamaya çalışıyor. Bu bir Big Bang patlamasının sorgulanması gibi düşünülmesin ama şöyledir. Verginin doğabilmesi için verginin oluştuğu an ve oluşma şekilleri net olarak belirlenmesi gerekir. Bu bir kazanç mıdır? Kazanç üzerinden verginin oluşması gerekir. Bu bir kazanç mıdır yoksa kazanç değil midir şeklinde, e, bu gibi noktaların tamamı irdelenmek zorundadır. O yüzden, e, buradaki amaç ve kapsam bu şekilde izah edilmiş. Yerinde midir? Evet, ama bu tür eğitimlerin ve bu tür takip noktalarının tamamını bence ilk okulda öğrencilere, e, genç nesillere artık bizlerden geçti. Daha çok verginin nasıl verilmesi gerektiği konusunun izahı öğretilmesi, alışkanlık haline gelmesi lazım. Yani sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkıyorsak herhangi bir gelirimiz olduğu zaman kazancımızın da vergilendirilmesi gerektiğinin de izah edilmesi gerekiyor. Bununla beraber tabii vergi kaçırmanın ne kadar büyük bir suç olduğu, vergi verilmezse Toplumsal olarak kalkınmanın da olamayacağı, devletin sadece gelirinin vergilerden kaynaklı olduğu, bu şekilde küçük yaşlarda eğitilirse gelecek yıllarda kişiler herhangi bir gelir elde etmeye başladıkları zaman ya da iş yapmaya başladıkları zaman tabii ki vergiden kaçırmak ya da vergiden kaçınmak zorunda kalmazlar. Neyse onu yaparlar. Şimdi tabii bu biraz daha geniş kapsamlı konu ve ben buradan hızlıca tekrardan maddelere geliyorum. Kamu idare ve müesseseleri ile gerçek ve tüzel kişiler vergilendirmeye ilişkin olaylarla ilgili Mali ve Gümrük Bakanlığı ve vergi dairelerinin kendilerine yazıyla istenecek bilgileri belli fasılalarla ve devamlı olarak yazıyla vermeye mecburdurlar. Zaten yüz kırk dokuz nolu madde devamlı bilgi verme kapsamını işaret etmekte, işaret etmektedir. Burada devamlı bilgi vermekten kasıt düzenli olarak biz nasıl, e, bildirimler yapıyorsak, beyannameler veriyorsak bu şekilde. Yasada da diyor ki, e, beş yüz otuz sekiz nolu tebliğ gereğince bundan sonra her, e, sistem yöneticileri diye ben şimdi söyleyeyim, detaylarını birazdan vereceğim. Bu gruptaki arkadaşlar, şimdi biz mesela Haziran'ın birindeyiz bugün. bir Mayıs otuz bir Mayıs arasındaki bütün hareketlerin tamamını Haziran'ın sonuna kadar BTrans sistemiyle geliştirilecek X S D dosyalarıydı galiba ve bu şekilde sistem üzerinden yüklemelerini yapıp bilgi paylaşımında bulunacaklar. Hemen akabinde zaten bunları izah etmiş ve demiş ki bu kanunun yüz kırk dokuzuncu maddesine göre devamlı bilgi verme zorunda olanlardan istenen bilgiler ile beyanname, bildirim, yazılı dilekçe, tutanak, rapor, belge, şifre, elektronik imza, diğer güvenlik araçları kullanmak üzere bunların tamamını yani sistematik olarak biz size hazırlayacağız, siz de bunları göndereceksiniz diyor bu maddede. yedinci maddesinde de elektronik ticarette vergi güvenliğini sağlamak amacıyla elektronik ortamda ticari faaliyette bulunan gerçek ya da tüzel kişi sağlayıcılara ve veya başkalarına ait iktisadi ve ticari faaliyetlerin yapılmasına elektronik ticaret ortamını sağlayan gerçek ya da tüzel kişi aracı hizmet sağlayıcılara ticaret faaliyetlerine ilişkin bilgi verme yükümlülüğü getirmeye. İşte konu burada şekilleniyor. Diyor ki, e, burada diyor alıcıyla satıcıyı aynı ortama getiren, yani elektronik ortamdaki kim örnek hepsi burada. Trendyol, sahibinden nokta com, işte gitti gidiyor, N on bir, daha başka niceleri var, daha çok fazla mesela çiçek sepeti, yemek sepeti gibi ortamlar da bunlara aitti. Diyor ki alıcıyla satıcının ticaretinde senle paylaşmış olduğu işte T C kimliğini, adını, soyadını, ünvanını, buradaki bir ilan çıkıldıysa buradaki bana linkini ve linklerini, başka linkler de varsa ya da sen ona bir pazar yeri verdiysen pazar yerinin bilgisini tamamını benimle paylaşacaksın diyor ve bu paylaşmış olduğun bilgiyle beraber bir ödeme sistemine aracılık ettiysen, yani bir ödeme sistemi sana geldi. Biz, biz mesela hepsi burada ödüyoruz, hepsi burada alıyor, tahsilatını yapıyor. Kendi komisyonunu alıyor üzerinden işte başka kargo vesaire varsa ondan sonra kalan kısmı ne yapıyordu? Satıcıya gönderiyordu. Yani arada bir tahsilat aracılığı yapıyordu. Bazıları da bunu yapmıyor. Yapsın ya da yapmasın hiç fark etmez.
Ortada bir rakamla belirtilmişse bunu da gösterecek. Yani diyor ki sahibinden nokta com üzerinden özellikle son dönemde yabancılardan kaynaklı olarak bir gayrimenkul konulduysa bu gayrimenkulün satış fiyatı nedir? Bana bu rakamı ve linkini bildireceksin ki ben bu kişiler üzerinden tapu kayıtlarına bakacağım. Tapuda ne kadar gösterilmiş, ne kadar beyan edilmiş, nasıl işlem yapılmış, bunun vergisi verilmiş mi, ne kadarı verilmiş, bunların tamamını takip edeceğim diyor. Sadece bunu buradan değil, aynı zamanda araç alım satımlarından da bakabilirsiniz. Aracın değeri, satış fiyatı örneğin beş yüz bin lira ama kasko değeri üç yüz elli bin lira. Firma yetkilileri bunu, e, satış üzerinden üç yüz elli bin lira olarak gösteriyor. Kalan yüz elli bin lirayı da açıktan nakit olarak alıyorlarsa o zaman burada da sıkıntı var. Ama Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yapmış olduğu en büyük hata burada şu. Bu yasayı eğer çıkartıyorsan bu yasayla beraber de şunu da diyor olman lazım. Noter, tapu gibi kurumlarda hiçbir şekilde elden para alındığı gösterilmeyecek. Satış işlemleri gerçekleştirirken dekontu ibraz edilecek. Bununla alakalı Tapu Genel Müdürlüklerinde Tapu Genel Müdürlüğü'nün ya da noterin hizmetine, hesabına, geçici hesaba e, ya da bir bloke hesaplara para gönderilip burada bir bloke olarak tutulup işlem yapılabiliyor. Burada dolandırıcının önüne geçmek için bir sistem yaptı ama burası da yeterli değil. Çünkü tevsik zorunluluğunun halen olmadığı kurumlar tapu ve noterlerdir. Buralarda ödemenin tevsik edilme zorunluluğu vardır. Burada sadece şifahi beyan, sözlü beyanı kabul ediyorlar. Ödemeyi aldım, ödemeyi aldım, ödemeyi verdim, ödemeyi verdim şeklinde bir ifade yeterlidir diyor. Alacak netice itibariyle ticaret burada işlemini görmüştür deyip konuyu kapatıyorlar ama bu taraflardan da bu taraflardan da gerekli düzeltmeler yapılabilir. Şimdi burada tanımlamalar kısmı çok önemli aslına bakarsanız. Buralara çok fazla ilgilenmiyoruz ama burada da çok önemli noktalar var. Burada mesela ilan veren diye bir açıklama var. İnternet ortamında kendisine ve veya üçüncü kişilere yönelik her türlü ilanı veren gerçek ve tüzel kişi. Dolayısıyla burada herkes elektronik, e, sitelerde, elektronik ticaretin yapılmış olduğu o sayfalarda, sitelerde kendi bilgilerini tamamıyla doğru olarak girmek zorunda. Halen yanlış girilen yerler var. Buralar çok önemli. Çünkü biz normalde de işte meslek mensubu olarak benim önüme her ay geliyor. Ee, şöyle bir sistem var mesela, ben size örneği anlatayım. Şimdi hepsi burada üzerinden ticaret yapıldığı zaman oradan bir şey alındığında biz e-fatura sistemimizi oraya bağladık. Dolayısıyla satış yapıldığı anda fatura otomatik oluşturuluyor. Ama bizim onay göndermemiz gerekiyor. Çünkü kargo takip numarasını üzerine ekliyoruz mesela. Ya da varsa kargo takip numarası geliyor ama en son noktada bizim onayımıza düşüyor. Şimdi biz ona bakıyoruz ve onayını veriyoruz. Şimdi bu noktada görüyoruz ki bazen T C numarası hatalı giriliyor. Ben orada faturayı kesiyorum mesela. Faturada işte Ahmet Ahmetoğlu yazıyor. T C'ye girdiğimiz zaman bu kez Ayşe Fatmaoğulları çıkıyor mesela. Böyle durumlar olabiliyor. Bu gibi durumlardaki sorumluluğun kime ait olacağı Yasanın genelinde de yazılmamış. Burada mesela revize edilmesi lazım yapılması gereken yerlerde. Taşınır ve taşınmaz ifadesi verilmiş burada. Taşınılmaz, taşınmazdan önce izah edeyim. dört bin yedi yüz yirmi sayılı kanun yedi yüz dördüncü maddesinde sayılan arazi tapu kütüğünde ayrı sayfaya kaydedilen bağımsız ve sürekli haklarla kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümleri ifade eder şeklinde bir bildiğimiz gayrimenkulü talep etmiş burada. E, gayrimenkulü tarif etmiş burada. Bununla beraber taşınırla alakalı şunu söylemiş. dört bin yedi yüz yirmi sayılı Türk Medeni Kanunu yedi yüz altmış ikinci maddesi uyarınca mülkiyete konu olabilen eşyaları. Şimdi sen bunu söylediğin zaman açıkçası e, Türk Medeni Kanunu yedi yüz altmış ikinci maddesinde burada bir dipnotta açıklaman gerekiyor. Çünkü bu detayı herkes bilmek zorunda değil. Ben sizin için baktım. Nitelikleri itibariyle taşınabilen maddi şeyler ile edinmeye elverişli olan taşınmazların dışındaki her şey diye söylemiş zaten burada da. Yani adı üzerine taşınır herhangi bir, mesela şu bardağı aldığını taşıyabiliyorsun, yapabiliyorsun. Bununla beraber araba da taşınır bir üründür. Mesela böyle bakabilirsiniz ya da büyük makinaları, hatta gemicikleri de yine bu kategoriye dahil edebilirsiniz. Ve tabii buradaki en önemli kısım mal ve hizmetler. Mal ve hizmetlerin tamamı da yine bu kategoride değerlendirilecektir. Yine maddelere devam edelim. Sürekli bilgi verme zorunluluğu getirenler ve bildirilecek, bildirilecek bilgiler kısmı var tabii ki. Ee, burada direkt açık açık aracılık eden aracı hizmet sağlayıcıları, sosyal ağ sağlayıcıları ve yer sağlayıcıları takvim yılının birer aylık süreleri içerisinde gerçekleştirilmiş oldukları söz konusu işlemlere ilişkin. Neydi zaten konumuz? Aracılık edenlerden bahsediyor. Yani hepsi burada diyor, gitti gidiyor diyor, sahibinden ne diyor. İşte başka portallar var. B iki B, B iki C, C iki C'ler şimdi havalarda uçuşacak. Şimdi burada da bu maddeleri, bu, e, internet ortamındaki bu ifadeleri tekrardan bir gözden geçirmemiz gerekecek. Ben sizler için bunlara da tekrardan bir göz ucuyla baktım. Yanlış bilgi vermemek adına da tanımlamalarını çıkardım. B iki B business to business olarak geçiyor zaten. Şirketten şirkete anlamını içeriyor. Bunun gibi çok fazla web sitesi var. Ama buradaki önemli olan kısım aracılık eden ister komisyon alsın ister komisyon almasın iki şirketin de bilgilerini paylaşacak. Yasa ne diyordu? Tüzel kişi diyordu ya da gerçek kişi diyordu. Şirketten şirkete olan kısım. B iki C neydi? Business to customer, yani iş modelinden, yani alıcıdan satıcıya, tüketiciden üreticiye, yani üreticiden tüketiciye şeklinde ifadesi vardır. Ya burada da bunu ifade ediyor. Peki C iki C neydi? Müşteriden müşteriye. Neydi bunlar? Dolap gibi internet sayfaları var. C iki C var bir de customer to customer, yani tüketiciden tüketiciye. İşte dolap gibi, Letgo gibi internet sayfaları ya da işte apps'ler var. Bunların üzerinden yapılan ticaret, bu gibi sayfalar diyecek ki burada yapılan ticaretteki link Tutar, hizmetin ya da malın türü cinsi neyse bu, yapılan işin gerçekleştiği tarih. Bize başka detaylar gerekiyor mu? İşte yok, o başka içlerinde reklamlarda vesaire de oluyor ya, hani tanıtımlar oluyor, işte araba ise ekspertiz raporu oluyor. İşte bazen malım öyle güzel böyle güzel, şu aldı bu aldı değerlendirmeler vesaire. Bu detayları bildirmek zorunda değil. BTrans sistemiyle onun yerine sadece vergiyi doğuran olaya ve verginin unsurlarına ilişkin olan rakam, mal ve hizmet, kişiler yani alıcılar ve satıcı kısmını ve işlemin gerçekleştiği tarih. Niye? Faturanın unsuru bunlardı çünkü. Bunlara bakıyorlar. Yine böylece B iki B, B iki C kısmında izah etmiş, aralarında bunu da ifade ettikten sonra maddeleri kaldığımız yerden hemen hızlıca devam edelim. Yine hizmet verilenler adına gerçekleştirilen taşınır taşınmaz mal ve hizmet satış kiralama işlemlerine ilişkin her bir tahsilat veya satış işlemi tutarı tarihiyle tahsil edilen tutarı aracılık hizmeti verilen ödemesine ilişkin veya da banka hesapları. Şimdi burada banka hesaplarıyla alakalı da çok fazla internet sayfasında sahibinden nokta com üzerinde oyun sektöründe de çok fazla böyle I B A N'lar havalarda uçuşuyor. Başkalarının I B A N'ları veriliyor, bir şeyler yapılıyor. Dolayısıyla ticarette şöyle bir işlem gerçekleşiyor. Bakın bunun işte satışı biz beş bin liradan göstereceğiz ama gerçekte on beş bin lira. Siz on bin lirayı falancı I B A N'lara gönderin gibi şeklinde bir şeyler var. Bu dataların ve yazışmaların tamamına paylaşılmasını istiyor ki dediğim gibi mesele vergiyi doğuran olaydaki doğru miktarı tespit edebilmek. Tabii şimdi video başladığından beri bunları izah ediyorum ama burada en önemli bir kısmı yine bu yasanın içerisinde, tebliğin içerisinde atlamışlar. Muhtemelen gelecek günlerde orada da bir düzeltme yapılacaktır. Umarım yaparlar. Resen tarhiyat usullerinde de dolayısıyla elde edilmiş olan bu verilerin kullanılabilmesi, düzeltilmesi gerekiyor. Bu ilgili yasa düzeltilmezse istediğiniz kadar bu taraftan ceza kesin mahkemede patlatılacak duruma gelir. Yani mahkemede vergi tekniği raporları efsane bir şekilde patır patır patlatılır. Resen tarhiyat usullerinin değişmesi gerektiği hususunda bir düzenlemenin yapılması gerekiyor. Diğer maddelerde de az önce söylediğim şekiller var. Yine verilecek bilgilere ilişkin format ve e, bilgi verme dönemiyle alakalı yine BTrans aracılığıyla durulacak demiş. E, burada tabii beşinci maddede şöyle bir detay var. Burası çok önemli. E, sorumluluk ve ceza uygulamalarında altıncı maddenin beşinci bendinde muhafaza süreleri içerisinde elektronik ortamda saklamak. Dolayısıyla e, biz mali defterlerimizi beş yıl saklamakla yükümlü olduğumuz için aracı kurumlar da bunların tamamını beş yıl saklamakla yükümlü. Ama tabii burada da şöyle bir durum var. Aracı kurumdan da benim defterlerim inceleneceği zaman ben elektronik ticaret yapmışım, elektronik sistemlerden ya da gayrimenkul alım satım yaptım ve benim bir mağazam var. İşte sahibinden nokta com üzerinde. Bu mağazadaki dataları da benim defterlerim incelendiği tarihte yazı yazıp da Gelir İdaresi Başkanlığı sahibinden nokta com üzerinden isteyecek mi? İstediği bu bilgilerin doğruluğu kısmını tabii ki teyit edecek ama bu kez de vergi denetimlerde ek kaynak olarak kullanacak. Ama evet, ben oraya bir milyon lira verdim ama benim satış fiyatım sekiz yüz bin liraydı. Sonrasında anlaştık dediğim noktada da tapu senedi, tapu devri yapılmış, banka hesaplarından geçmiş ya da kredi kullanılmıştır mesela. O taraflarda benim elden dışarıdan aldım, başkalarının hesabına yatırdım. Paranın tespitini nasıl yapacak? Bu tarafta da yine vergi tekniği raporlarında büyük sıkıntılar oluşacaktır. Çünkü bu kez de ülkemizde beyanname vermenin şekillerinden en önemlisi beyan usulüyle vergi verdiğimiz için bilgilerimizi, beyanımızı kendimiz bilgi verdiğimiz için bizim tarafımızdan verildiği için bu bilgilerde dolayısıyla bizim beyanımızı kabul edecekler. Bu taraflarda da ciddi revizyonların yapılması gerekecek. Ama buradan da şunu görüyoruz. BTrans sisteminin kapsamı o kadar çok fazla genişletilecek ki önümüzdeki dönemlerde BTrans'ın kullanan kişi sayısı ya da grupları daha da fazla genişletilecek. E-fatura nasıl genişletildiyse, elektronik defter nasıl genişletildiyse önümüzdeki dönemlerde BTrans sisteminde bir o kadar genişletilecek gibi gözüküyor. Birçok kısım BTrans'la alakalı ama ilk bildirimin yapılmasıyla alakalı şurada önemli bir detay var. Geçici madde bir demişler. İlk bildirimin yapılmasıyla alakalı. Dolayısıyla bu tebliğ kapsamında sürekli bilgi verme yükümlülüğüne getirilenler ilk bildirimlerini ilk kez iki bin yirmi iki Haziran ayında verilen ilanlara ilişkin olarak bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde başkanlığa yapmak zorundadır demişler. Ve alt kapsamda ikinci bentte de şunu ifade etmişler. Bu tebliğ kapsamında sürekli bir ikinci, ikinci bentte de şunu ifade etmişler. Bu tebliğ kapsamında sürekli bilgi verme yükümlülüğü getirilenleri bu tebliğ yayınlandığı tarih itibariyle yayında olan ilanları ile bu tebliğ yayınlandığı tarihten otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar bu tarihte dahil olmak üzere ilk kez verilen ilanlara bunlardan bu tebliğin yayınlandığı tarihten otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar yayından kaldırılanlar ile iki bin yirmi iki Haziran ayında yayını devam eden veya yayından kaldırılanlar da dahil olmak üzere bildirimi otuz bir Ağustos tarihine kadar yapılması gerekmektedir. Bu bildirimin yapılabilmesi için ilan verenler tarafından ilanlara ilişkin ilave bilgi verilmesinin gerekmesi halinde bu durumun ilan verenlere uygun yöntemlerle duyurulacak. Bu duyuruya rağmen bildirim zorunlu olan bilgilerini tamamlamayanlar başkanlığa bildirilecektir demişler. Genel olarak yasa bu kadar. beş yüz otuz sekiz nolu tebliğ. Dolayısıyla az önce size izah ettiğim konuların tamamı aslına bakarsanız maddeler içerisinde yazıyor. Ama en önemli kısım şu. Almanya'da yaşayan Türkler hemen derler Almanlar çok ispiyoncu, bizi şikayet ettiler vesaire. Arkadaşlar, rule is rule.
Kural kuraldır. Kurallara uyulması gerekiyor. Dolayısıyla bizler yaptığımız ticaretteki rakamları vergiden kaçınmak adı altında bazı böyle etrafından dolanarak işlem yaparsak günün birinde patlarız. Gelir İdaresi Başkanlığı teknolojiyi çok geç takip ediyor. Yapacak bir şey yok ama her şekilde takip ediyor ve gerekli düzenlemeleri yapıyor. Bazı kişiler diyor ki atı alan Üsküdar'ı geçti diyorlar ama fark etmiyor. O at beş yıllık geriye dönme hakkı olduğu için beş yıl geriye dönebiliyor. Dolayısıyla siz bugün yaptığınız işlemleri doğru olarak yapmazsanız üzerinden zaman geçtikten sonra konuyla alakalı sizden izahat ya da bilgi istenirse bu noktada siz de geriye dönük herhangi bir işlem yapamayacağınız için, üzerinden zamanlar geçtiği için, elektronik defterler tam gönderildiği için ya da defteriniz yazdırıldığı için vesaire bu gibi durumlar gerçekleştiğinden dolayı bir an evvel siz de olabildiğince doğru ticaret yapmaya çalışın. Bundan önceki videoda ticaretin şekli değişiyor demiştim. Gördüğünüz üzere ticaretin şekli her şekilde değişiyor ve sizler nasıl adımlar atıyorsanız bunlar geliyor. Şimdi elektronik ticaret yapanları bağlayan kısım bu yasa gereği yok. Ancak elektronik ticaret yapanların da kendi internet sayfalarındaki bilgileri K V K K kapsamında doğru bir şekilde saklamaları gerekiyor. Bilgilerin doğruluğunun teyit edilmesi gerekiyor. Teyit edilmiş bilgilerin saklama hükümlerinde buradan baktığımız zaman yasa gereği en az beş yıl olduğunu görüyoruz. Ama vergilendirme dolabının döneminden dolayı bir atlama daha olur. O yüzden altı yıl olarak bakın. Konuya en az altı yıl çok sağlıklı bir şekilde bütün verileri saklamanız gerekiyor. Ve bu kapsamlar içerisinde olabildiğince doğru dönemlerde doğru bilgi vermeye çalışın. Çünkü elektronik faturalarda nihai tüketicileri bir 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 yazılıyor. İşte yabancı olanlara iki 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 yazıyoruz ya mesela. Şimdi bazen bakıyorum ya ben kendim karşılaşıyorum. İşte Defacto'dan alışveriş yapıyorum. E-arşiv faturayı kesmiş. Ben kendi T C'mi bildirene kadar faturayı kestiyse dokuz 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 yazıyor. Bu yasa gereği yanlış. Yani bugüne kadar Gelir İdaresi Başkanı'ndan bir tanesi sormamış mıdır? Arkadaşım dokuz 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 yazılamaz, yasaktır diyememiş mi? Her bir belgede özel usulsüzlük cezası kesmesi gerekiyor. Şimdi ben bu videonun başında demiştim ki bu kadar yasa çıkartıyorsun ama ilk önce bu konuyu ilkokulda izah etmen lazım diye. Şimdi ben kalkıp herhangi bir yerden bir şey yediğim zaman bana fişini ver demezsen bana fişini vermiyorlar. Dolayısıyla o kayıt dışı ekonominin birebir içerisinde olan kısım. Belgesi, vergisi verilmemiş. K D V'den ve gelir vergisinden ya da kurumlar vergisinden kaçılmış oluyor böylece. Bu gibi durumlarda olabildiğince irdelemek lazım. Ben fiş almasam bile kesip çöpe atması gerekiyor. Bazı kurumlar bunu yapıyor. Son dönemlerde özellikle pandemiden sonra buna çok fazla rastlamaya başladık. Ee, ancak maalesef yeterli mi? Değil. Bu gibi revizyonlar topluca gerçekleşir. Uyulması biraz zaman alır. Çünkü uyulmamaktan dolayı gelen bir topluluk var ve bu ağda ve bu arkadaşların tamamı hala hayatta ve yaklaşık önümüzdeki otuz yıl içerisinde daha hayatta olacaklar. Dolayısıyla bazı şeylerin düzeltilmesi biraz zor.
Çünkü fatura verilmediği zaman vergi usulü kanunu üç yüz elli üçüncü maddesi gereği normalde hem almayana hem de vermeyene ceza kesilmesi lazım ama maalesef gel gelelim bununla alakalı herhangi bir şey yapılmıyor. beş yüz otuz sekiz nolu tebliğ hakkında söyleyeceklerim bu kadar çünkü bu tebliğ çıktı ama daha bu tebliğin uygulama tebliği çıkacak. Bu tebliğe muhtemelen diğer tebliğlerde olduğu gibi yine düzeltmeler gelecek. Hatta burada bazı izahlarla alakalı sıkıntılar olacağı için Gelir İdaresi Başkanlığı muhtemelen önümüzdeki haftalarda bununla alakalı bir açıklama bile yapabilir. Yani bazı tarafları düzeltiyor Gelir İdaresi Başkanlığı ama bazı taraflar maalesef açıkta kalıyor. Maalesef ülkemizin birçok noktasında, sadece yasa olarak konuşmuyorum, birçok genel noktasında hep deveyi kervanla güdüyoruz. Böyle eksiklikler kalıyor. Hareket ederken topluca hareket edemiyoruz ama bir yerden de başlamamız gerekiyor. Çünkü topyekün hareket etmek istediğimiz zaman çok geride kalıyoruz ve zaman çok hızlı akıyor. Bu yüzden Gelir İdaresi Başkanlığı'nın beş yüz otuz sekiz nolu tebliği yerinde ama eksik buluyorum. Umarım yakın zamanda bunları da düzelteceklerdir diye düşünüyorum. Bu bilgiler şimdilik burada kalsın. Sizde de bu bilgiler şimdilik bulunsun. Çok böyle radikal değişiklikler olursa bununla alakalı tekrardan bir video ile araya gireceğim. Muhakkak gireceğim. Bilginiz olsun. Herkese şimdiden selamlar, sevgiler.